Yes, ne kadar tatlısın ya. O zaten Tralala'yı da sevmiyordum. Zaten Allah kötü kötü şeyler diyor. Ben onu sevmiyorum. Ya canım sevgilim, hadi gidelim. Arkana bakma. Ya kim var ya, ben onları döverim. Benim, bana bir şey yapamazlar. Sen ne bakıyorsun lan Tralalo'la? Vallahi senin ananla doğurduğuna pişman ederim. Çünkü benim kılıcım var. Hayır abi yapma. Yapma abi. Tamam şaka yapmıştım. Tamam abi ben giderim. Tamam abi gidiyorum. Tamam abi gidiyorum. Abi tamam yapma abi. Abi tamam yapma. Abi lütfen please yapma. Bomba istiyor mu? Yok abi gerek yok. Al ya, bir şey olmaz. Aa, değme bana. Ah. Ballerino seni kurtarabilirim. Ah, kurtarabilirim. İkimizi de kurtarabiliriz ballerino. Ballerino. Ballerino onu kurtarmayalım. Ballerino. Ballerino. Kurtulduk neredeyse. Cappuccino. Cappuccino seni kurtardım. Cappuccino. Cappuccino. Aa, sen, sana ne oldu oğlum? Aa, sana ne oldu? Sana ne oldu? Tamam ben de kurtuldum ya. Bir şey olmaz ya. Aa, ballerina seni kurtardım. Ona mutluyum. Ah, ah. Gel yine sevişelim. Ah. Ah tamam hadi ya, uyuyalım artık. Yo, ya, benim benim evim var artık. Hemen uyardan gidelim. Ah, bak evim evimi çağırıyorum. Ah. Ah. Şurada uyarım ben, çatıda uyurum. Tamam çatıda uyarım ben. Ben de çatıya geleceğim. Ben de üzerine geleceğim. Ah, yürü, yürüme, yürümeyelim. Neden biz yürüyoruz? Hadi uyuyalım ya. Zaten ne yürü. Hmm. Ballerina ben horlarsam bir şey olur mu? Bir şey olmaz. Ya, ya o kadar da demedik ya, sus. Hadi iyi geceler. Sağ ol. Ballerina. Ya. Ah.